Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tat Avcısı Halise Avcı. Bugün alışık olduğunuz bir konuğum var. Samet benimle birlikte. Ee, geçen bölümdeki sorulara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, ama bugün farklı bir yemek yapıyoruz tabii ki. Ne yapıyoruz Samet?
E, Bugün zeytinyağlı ayvalı kereviz yapacağız.
Evet, e, Samet gelince böyle biraz daha ilginç tariflere girmeye başladık. Ee, hemen başlayalım. Sorular da akabinde gelir zaten.
<laughs> Tamam, o zaman e, ben ilk olarak e, suyumuzu hazırlamakla başlayayım. Çünkü ayva ve patates gibi ürünlerimiz var.
Tamam.
Bunlar kararan ürünler.
Hı hı.
Onların kararmaması için e, suyumuza biraz limon sıkacağız ve çok az da tuz ekleyeceğiz.
Tamamdır. Sen onları ekleyebilirsin.
Tamam.
Yarım limon suyu mu ekliyoruz?
Evet, yarım eklerim ben. Çünkü bu su çok fazla değil, yeterli olacaktır.
Şöyle vereyim. Peki bunun içine hangi malzemeleri kullanacağız?
Hangi malzemeleri kullanacağız? Öncelikle tabii ki ana malzememiz kereviz.
Hı hı.
Yardımcı malzemelerimiz ise havuç, patates, ayva.
Hı hı.
Onun dışında içine portakal suyu sıkacağız. O da lezzetli bir tat verecektir.
Evet, lezzetli olacak gibi.
Tabii ki de her yemeğimizin olmazsa olmazı soğan da var.
En sevdiğim. <laughs> Soğan ve sarımsak. <laughs> Hemen başlayalım.
Başlayalım. Ben sana ayvayı vereyim o zaman. Sen ayvayı soyarak başla.
Tamamdır. Soruları da alabiliriz.
Yemek kültürü insanlar arasındaki sosyal bağları nasıl etkiler?
Yemek kültürü insanlar arasında sosyal bağları nasıl etkiler? Şöyle, e, yemek baktığımız zaman sadece fizyolojik bir ihtiyaç değil. Aynı zamanda insanların sosyalleşmesini, paylaşımını, iletişimini de güçlendiren bir şey. E, bu özel davetler ve özel günlerde verilen yemekler var. Tören yemekleri diyebiliriz. Ya da evimizde verdiğimiz özel davetler olabilir. Bunlarda insanlar bir araya geliyor ve orada e, güzel sohbetler ediniyor. Güzel,
Ben bu durumu çok seviyorum. Biraz böldüm seni ama.
<laughs> evet biraz öyle oldu.
Eee, <laughs> pardon. Eee, bu durum benim çok hoşuma gidiyor. Yani tüm sevdiğin insanlarla toplanıp bir yemek yemek bence çok keyifli ve anlamlı bir aktivite oluyor.
Evet. Sevdiğin insanlara yemek yapmak da daha insana keyif veren bir şey.
Kesinlikle. Zaten bizde mesela Ramazan eee, ayında işte iftarlar mesela ailecek hep birlikte olur. İşte yabancılarda Şükran Günü vardır mesela.
Evet.
Eee, bunlar eee, insanlar arasındaki bağları geliştiren şeyler bence.
Evet kesinlikle.
Ben çok seviyorum bu aktiviteleri.
Ee, aynı zamanda yemek şöyle bu bahsettiğimiz özel yemekler, özel günlerde bizim kültürümüzü aslında taşıyan bir şey. Yemek de bu anlamda katkı sağlıyor buna.
Evet. Evet kesinlikle. Yani orada boş bir yemek değil aslında kültür aktarımı yapılıyor bir yandan.
Aynen.
Senin için unutulmaz mutfak deneyimi neydi?
Benim için unutulmaz deneyim e, 2022 yılındaydı. E, s- tüm sınıf arkadaşlarımla birlikte Balıkesir'de düzenlenen e, Türk Mutfağı Haftası'na katılmıştık. E, burada Cumhurbaşkanı'nın eşi, bakanlar, e, birçok ünlü şef ve medya yüzünün yer aldığı çok büyük bir organizasyondu. Oradaki deneyim hala aklımda.
Evet, güzel bir deneyime benziyor.
Evet.
Mezun olduktan sonra hangi alanda çalışmayı düşünüyorsun?
Ben mezun olduktan sonra yüksek lisans yapıp bu alanda akademisyenlik yapmayı hedefliyorum.
Hı hı.
Gastronomi alanında. Ee, akademisyen olduğum zaman da inşallah Türk mutfağı başta olmak üzere dünya mutfağı, onun haricinde işte gastronomideki yeni trendler, e, yemek kültürü, sokak lezzetleri gibi alanlarda da çalışmalar yapmayı planlıyorum.
Evet, sen bu konuda daha akademik olarak bakıyorsun. Ee, yine ters düştüğümüz bir konu. Ben de tam tersi. Ee, ya ben gastronomi okumadım. Şu an radyo ve televizyon okuyorum ve bir mutfakta çalışıyorum. O yüzden mutfak alanında, direkt mutfakta kendimi geliştirip e, bir restoran açmayı düşünüyorum aslında.
Evet o da bir seçenek.
Ee, hani bir yaştan sonra e, mutfaktan kendimi alıp işletmeciliğe bırakmak istiyorum.
Kesinlikle ama ben bu konuda <laughs> senden farklı düşünüyorum.
Tamamdır. Hiç sorun değil.
Yerel mutfak mı yoksa dünya mutfağı mı daha cezbedici?
Ee, bu soruya iki farklı açıdan bakabiliriz bence. Çünkü bunun bir damak lezzeti boyutu var. Bir de e, gastronomi eğitimi, mutfak anlamında var. Damak lezzeti olarak kesinlikle Türk mutfağının kalbinde yeri çok ayrı. E, ve e, tercihim de genellikle Türk, Türk yemekleri üzerinedir. Ama bu e, dünya mutfağında birçok farklı teknik var. E, uygulama teknikleri var, pişirme teknikleri var.
Hı hı.
Saklama kesinlikle daha da gelişen bir şey e, teknolojiyle birlikte.
Daha da yeni teknikler çıkarıyorlar biliyorsun. Hı hı.
Bu yüzden e, dünya mutfağının daha niceliksel olarak daha ön plana çıktığını düşünüyorum.
Evet.
Ve e, bu alanda da gerçek.
Çöp alabilir miyim? Hı hı.
Sen beni çok bölüyorsun ama böyle olmuyor.
Ya ben anlatmaya durmazsın, devam edersin diye düşünmüştüm.
Yani <laughs> böyle olmuyor.
Çok pardon.
Ben bu şartlar altında çalışamam.
Ya ben bir önceki bölümde konuğa kötü davranmadığımı fark ettim. <laughs> Tekrardan kötü davranmak istedim. Şöyle vereyim.
Alayım.
Şey, evet devam edebiliriz.
Yani geçti artık bu soruyu cevaplamak istemiyorum ben.
<laughs> Ben cevaplayayım o zaman. Ben devam edeyim biraz da. Ee, evet buna katılıyorum. Bence de e, kesinlikle Türk mutfağının yeri apayrı. Ee, ama benim ilgimi mesela İtalyan mutfağı çok cezbediyor. Ee, İtalya sadece mutfak olarak değil, beni ülke olarak da çok cezbediyor. Yani o mimarisi, yapıları çok hoşuma giden bir ülke. Ee,
Patates doğrar mısın Halise?
<laughs> tabii ki. Nasıl doğramam gerekiyor?
Ee, bu bölümde sen hiç zorlanmayacaksın.
Böyle mi?
Geçen bölümdeki turşuları hatırlıyorsan ama boyutta doğrayabilirsin.
Tamam, çok kolay. <laughs> Evet, ben sen gibi Hı hı.
Yani küp küp doğruyoruz. Çok küçük olmayacak çünkü zaten e, bunlar yumuşayacaklar piştikte.
Ben hatırlıyorum. Cevaba kaldığım yerden devam edeyim. Ee, İtalya'yı seviyorum arkadaşlar. İnşallah bir gün de e, İtalya'yı gezip görmek nasip olur.
Sana ilham veren bir şef ya da gastronomi uzmanı var mı?
Son dönemlerde çok takip ettiğim bir isim var. Ramazan Bingöl. Kendisi e, aynı zamanda hem bir şef, eğitmen şef, aynı zamanda da kendi restoranları var, işletmeci.
Hı hı.
Kendisi de Türk mutfağı anlamında e, çok çalışmalar yapıyor. E, bu alanda hem medya alanında hem de kendi restoranında olsun.
Evet.
Güzel çalışmalar yapıyor. Onu takip ediyorum.
Hı hı.
Sana da bahsetmiştim. İnceledin mi?
Evet, ben öncesinde biraz inceledim. Gerçekten her yerde eli kolu olan bir e, kişi kendisi. E, bu ismini yanlış söylemeyeyim. Tüm restoranlar neydi onun kısaltımı?
Derneği.
Tü, Türes.
Türses.
Tü, tür, Türes değil miydi?
Türses mi? Tür... <laughs> Bilmiyorum.
Tüm restoranlar Türes'ti, değil mi?
Ben tür sesler atıyorum.
Ben Türes diye hatırlıyorum. <laughs> Doğrusunu yazarım hemen şuraya. Logosuyla falan böyle. Bunları da atayım mı suya?
Evet, patateslerimiz de karıyor. Havuçlarımıza gerek yok.
Tamam. Ee, Ramazan Bingöl diyorsun yani.
Ramazan Bingöl.
Tamamdır. Benim de bu soruya cevabım Murat Artukmaç olacak. Ee, kendisi duymuş muydun daha önce?
İsmini duydum evet ama çok takip ettiğim bir isim değil.
Ee, yani kendisiyle tanıştığım için şu an aklıma ilk o isim geldi. Ee, seviyorum. Ee, yaptığı projeleri takip ediyorum. Yaptığı işi hani son derece bir idol olarak görüyorum. Kendisi yurt dışında işte eğitimler almış ve bu konuda kendini çok geliştirmiş. Çok ünlü ve ünlü restoranlarda çalışmış bir insan. Ankara'da da şu an bir pizzacısı var. Stüdyo Pizza diye.
Evet.
Ben e, tanışmak için gitmiştim ve arkadaşlar o kadar heyecanlandım ki. <laughs> Yani öyle gitmeden önce şeyim hani şunu söylerim, bunu söylerim, şunu derim. Ve gittim orada heyecandan elim ayağım birbirine girdi. Ve hani şeyim böyle e, fotoğraf çekilebilir miyiz <laughs> falan oldum en son.
Evet çok heyecanlı oluyor ünlü isimlerle tanışmak. Ben de bu Ramazan Bingöl'le şeyde az önce bahsettiğim e, organizasyona denk gelmiştim.
Evet.
Türk Mutfağı Haftası'nda Balıkesir'de bir fotoğrafta çekilmiştim.
Hı hı. Evet yani çok keyifli oluyor. Güzel bir anı bırakıyoruz geride bence. Evet bir sonraki soruyu alabiliriz.
Öncelikle şunu söyleyeyim, Türses değil, Türes'miş arkadaşlar.
Ha, ben haklıymışım.
Halise bildi.
Hadise bildi evet.
Evet bana bir puan. <laughs>
Çocukken favori yemeğin neydi? Şimdi hala sever misin?
Buna çok klasik bir cevap vereceğim bir Uşaklı olarak. Kesinlikle tarhana çorbası. Yani tarhana çorbası olmazsa olmazımdır. Her zaman her öğünde yiyebilirim.
Ama çocukken yani çocuklar tarhana çorbasını sevmez.
Ben seviyordum. <laughs> Bir de şöyle bir şey var. E, köye çok sık gider biz küçüklüğümüzde ve köyde bizim her gün kahvaltıda mutlaka tarhana çorbası pişer.
Hı hı.
Ve hala devam ediyor.
Evet. Evet bu köyde hala devam eden bir şey. Ama çok lezzetli oluyor köyde bence.
Kesinlikle.
Güzel bir şey. Ee, peki sevmediğin var mıydı? Ben bu soruyu biraz genişletmek istiyorum. Şu an, yani çocukken sevmeyip şu an sevdiğin.
Sebze yemekleri diyebilirim. Çünkü artık daha fazla yemeklerle içli dışlı oldum ve hepsinin tadına bakmam gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onun haricinde hani her türlü yemeği yiyebilirim ama tercih eder miyim orası tartışılır.
Ee, bende de aslında öyleydi. Küçükken sebze yemeklerini özellikle pırasayı hiç sevmezdim.
Kereviz alayım.
Bunu küp küp doğruyorum. Ya- Ay mıydı?
Ya aynen, aynen yemeklik doğrayacaksın.
Tamam.
Küçük ay şeklinde olabilir.
Ee, pırasayı hiç sevmezdim. Ama artık pırasayı özellikle annemin yaptığı pırasayı çok severim. Ee, bu gibi mesela bamyayı küçükken çok severdim. Şimdi hiç sevmiyorum. Bamya artık bana hiç çekici gelmiyor.
Bamya'yı ben severim.
Ee, gibi gibi bu tarz e, zevklerde değişmeler oluyor doğal olarak.
Evet, bir sonrakini alalım.
Yemek yaparken hangi malzemeyi veya baharatı kullanmadan duramazsınız?
Baharat
Güzel soru.
Baharat ya da malzeme.
Güzel soru.
Ee, bence bu yaşadığım coğrafyayla da biraz alakalı. Çünkü mesela bizim burada e, tüm yemekler hemen hemen tereyağla yapılıyor.
Evet.
Tereyağını çok sık kullanırım. Ama mesela biraz daha Ege bölgesinin yani e, kıyı Ege'ye gittiğimiz zaman zeytinyağı yemeklerde daha çok tercih ediliyor.
Hı hı.
O yüzden bu soruya tereyağı diye cevap verebilirim.
Uşak bana biraz daha şey gibi geliyor. Böyle tam Ege'nin kıyısında değil, İç Anadolu'nun da içinde değil ya. Böyle ortada kalmış biraz. O yüzden her iki taraftan da bir şeyler almış gibi.
Evet, daha çok zaten şu an e, Ege bölgesinde olduğunu çoğu insan bilmiyor. Karadeniz bölgesinde sanıyor.
Evet ya, buna defalarca şahit oldum.
Bu önemli bir sorun. Buradan bunu dile getirmiş olalım. Arkadaşlar Uşak Ege bölgesinde.
Evet. <laughs> İç Ege'de.
İç Ege'de. Bu arada e, kerevizin saplarını dağıtmayacağız.
Soğan beni ağlatıyor.
Buraya koyuyorum.
Hı hı.
Ama bunları da yemeğimizin içine koyacağız. O da lezzet veriyor.
Tamam, soğan da beni ağlatıyor arkadaşlar. Evet. Ee, soru soru neydi?
Hangi baharatı ya da malzemeyi kullanmadan yapamazsınız?
Ha. Evet, tereyağı mı diyorsun sen?
Ben kesinlikle tereyağı diyorum. Baharatlı geldiğim zaman hani mesela tuz diyeceğim ama çok klasik olacak. Yani tuzsuz yemek olmaz.
E tuz olmaz. Onu evet, onu sayılmaz.
Ama onun haricinde
Karabiber.
karabiber, kimyon.
<laughs> Kimyon mesela her şeye koyulmaz.
Yani genelde et ve e, sakatatlara diyebiliriz.
Evet. Bizim e, önceki bölümlerde elini kesen bir arkadaşımız demişti ki ben pilava kimyon koyarım.
Mehmet miydi?
Evet.
<laughs> Kendisi bugün aramızda değil galiba.
Yani <laughs> evet o yüzden rahat rahat konuşabiliriz. Yani pilava kimyon olmaz. Bence kimyon çok nadir dediğin gibi sadece et yemeklerine yakışır. Tavuğa da bence çok yakışmaz. Sadece kırmızı et.
Yok, tavuğa karabiber bence.
Aynen. Ee, onun dışında benim eklediğim e, toz kırmızı biber olabilir.
Evet, o da olabilir.
Yani farklı olarak tuz ve karabiberden. Hatta pul biber de olabilir yani. Genel olarak ben biraz acı seviyorum. O yüzden çoğu yemeğe hafif hafif de olsa eklerim. Arkadaşlar malzemeler hazır. Soğanları e, kestik, doğradık. Patatesleri kestik. E, havucu kestik değil mi?
Evet, bir tek kerevizlerimiz kaldı.
Aynen. Şimdi kerevizleri de suya ekleyeceğiz.
Doğrayalım hemen.
E, arkadaşlar soru kaldı mı?
Soru var. Hatta bizim çok tartıştığımız bir konu. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur?
Evet, güzel bir soru.
Güzel bir soru. Ben kesinlikle soğanlı olur diyorum. Sen ne diyorsun?
Ben de soğan olur diye.
Olmadı bu aynı fikirde olmamız hoş değil.
Bunu ekip çok tartışıyor. E, ekip ikiye ayrılıyor. <laughs> Soğanlı ve soğansız yiyenler diye. Bence de soğanlı olmalı ve soğanlar böyle ince ince e, lezzetli bir şekilde olmalı.
<laughs> Tabii ki.
Yani abartmadan, büyük büyük yapmadan.
Soğanlar olmalı ve aynı zamanda domatesin kabuğu soyulmalı.
Evet, doğru. Çok e, tam bir menemen gurmesiyiz şu an. <laughs> Sen gastronomi dördüncü sınıf öğrencisisin.
Evet, artık bitiyor <laughs> öğrencilik dönemi.
E, gastronomi okumak isteyen arkadaşlara bir tavsiyen var mı peki?
E, gastronomi okumak isteyen arkadaşlara şunu tavsiye edebilirim. Gidecekleri üniversiteyi iyi araştırsınlar imkanlarını e, ve gastronomi okuyacağınız üniversitede aldığınız eğitim kadar üniversitenin network'ü de çok önemli.
Hı hı.
Çünkü e, staj imkanları, daha sonrasında mezun olduğunuzda çalışacağınız oteller, üniversite bu anlamda çok önemli bence.
Evet. Hı hı.
Kendi, kendi üniversitemden de <laughs> o anlamda gerçekten memnunum.
Ee, ben evet yine hı hı.
Gerçekten üst düzey e, işletmelerle işbirliği içinde.
Evet çok güzel. Ee, ben bu konuda özellikle network konusunda e, aslında gastronomi okumayı yani bu konuda biraz karşıt görüşler çok fazla olabilir ama gastronomi okumayı çok gerekli görmüyorum aslında. Yani akademik alanda dediğin gibi çok bir çalışma yapılmayacaksa, direkt mutfak düşünülüyorsa <laughs> gastronomi değil de
Gastronomi öğrencisinin yanında böyle konuşmaman lazım.
kurslar daha mantıklı geliyor bana.
Yani sadece mutfakta çalışmak istiyorsanız gastronomi okumak yerine aşçılık eğitimi alabilirsiniz.
Ö- Tabii yani ya kurs dediğimde hani bugün sokağa çıktığında karşına gelen ilk kurs değil tabii ki de.
Yok, hayır.
İstanbul'da bilinen özellikle bir tane bir kurs var. Ee, kesinlikle bence çok iyi bir yer. Özellikle network açısından.
Reklam yapmadan. <laughs>
<laughs> Biliyorsundur zaten hangi kurs olduğunu. Zeytinyağı bol mu oluyor?
Tabii ki bu yemeğimiz zeytinyağlı öne çıkıyor zaten.
Evet. Bu sefer e, Ege'nin kıyılarına gidiyoruz.
Tahta kaşık
Karıştıracaksan şunu vereyim.
dağıtmak için evet. Zeytinyağımız çok hafif ısınsın. Sonrasında soğan ekleyebiliriz.
Ben aslında böyle bir yağlama falan da yapmak istiyorum burada. Biraz daha İç Anadolu'ya gidelim diye.
Güzel olur. Yağlama yağlama yapmadım ama benim de çok merak ettiğim bir yemek gerçekten.
Yapmış mıydın daha önce yağlama? Ben yapmıştım. Hatta e, yaşımı söylesem herhalde şok olursun. E, 16-17 yaşında <laughs> falandım ve yağlama yaptım.
<laughs> Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Ama e, hamuru hazırdı. Hazır lavaş almıştım. Onun dışında
O yağlama sayılmaz o zaman şimdi. Yani sen almışsın kıymayı yufkanın üstüne dökmüşsün.
ama güzel bir lavaş aldım. Yani kaliteli bir lavaş aldım. Hani kendim <laughs> Hayır.
Bim'den falan mı?
Fırından aldım direkt. Hani kendim açmış gibi oldum yani. E, güzeldi. Ben çok beğenmiştim. Ama işte ben şunu hatırlıyorum. 16-17 yaşında yaptım. Hatta geçen bölümlerde de söylemiştim. Turşu yapmıştım. O yaşta yaptığım hiçbir tarifi tekrar yapmadım.
Keşke 16-17 yaşında turşu yapacağına turşu doğramayı öğrenseydin. <laughs> Biraz da
Bu çok ağırdı. Bunu montajda kesiyorum arkadaşlar.
<laughs> soğanlar alabilir miyiz?
Böyle bir lafı kaldıramam. Dikkat et bıçak keser falan yanlışlıkla.
Evet. Bu arada bıçağın kesinlikle bu yüzünü sürtmememiz gerekiyor. Onu da söyleyeyim burada.
Şöyle mi?
Evet.
Bıçağı mı köreltiyor?
Çünkü köreltiyor.
İşte e, gastronomi bu yüzden okunmalı arkadaşlar.
Evet.
Emek sarf edip yaptığınız yemeği tadan kişi olumsuz geri dönüş aldığında, ondan olumsuz geri dönüş aldığınızda nasıl hissettiniz?
Yani bu benim en çok babamdan kaynaklanıyor. <laughs> En olumsuz yorumları genelde babam yapıyor. Çünkü benim yaptığım hani böyle farklı tarifler denediğim zaman babamın damak tadına uymuyor. Onun için hani her gün klasik patlıcan yemeği yapsam daha iyi.
E, o da tabii insana biraz kendini kötü hissettiriyor. Ama sağ olsun canım annem çok beğeniyor <laughs> yaptığım yemekleri. Oradan toparlıyorum.
Ne tür yorumlar geliyor babandan merak ettim. <laughs>
Yani bunu yapacağına patlıcan yemeği yapsaydın diyor yani.
Ee, ama ben olumsuz yorumları çok açıkçası önemsemiyorum ya. Sende durumlar nasıl?
Yani olumsuz yorumlara takılmak yerine daha e, yapıcı eleştirilere kulak veriyorum diyebiliriz.
Evet. Evet kesinlikle. Yani ben bunu beğenmedim. E, tamam yemezsin.
Neden beğenmedin ama mesela değil mi?
Sen yemezsin o zaman diyorum yani.
Yani
Beğenmediysen yeme.
Yapamayıp pes edenler oldu mu?
Gastronomi okuyanlardan.
evet.
Evet.
Yani bizim sınıfa başladığımızda biz bir 42 kişi falandık. Şu anda yaklaşık bir 32 kişiyiz. Sayımız azaldı ama bunun hepsi pes eden değil. Bazıları e, yatay geçiş yaptılar. Kendi memleketine daha yakın olan üniversitelere falan gittiler.
Peki yüzde kaçı pes etmiştir?
Yüzde kaçı? Yani yüzde üç, yüzde beş arasında.
Yine de çok fazla değil yani.
Çok da aynen.
Güzel bir oran bence.
Yani bence de.
Peki pes edenlere dair yani neden pes ediyorlar? Var mı bir anın bu konuda?
Neden pes ediyorlar? Kimisi başka meslek dalına geçiyor.
Hı hı.
Kimisinden haber alamadık bazen.
Sadece gitti.
Evet. Mesela şöyle bir arkadaşımız vardı. Ee, daha fakülteye geldiğimiz ilk gün, ilk dersimiz. Hocamız sordu işte neden gastronomi bölümü tercih ettiniz, neden geldiniz diye. İşte herkes yanıtlar veriyor. Kimisi diyor ki puanım yettiği için geldi. Kimisi benim için yemek yapmak bir zevk. Böyle yanıtlar geliyor. Bir arkadaşımız vardı. Çıktı dedi ki hani böyle gayet cool bir şekilde. Dedi arkadaşlarımla bir gün dedi hamburger yemeye gittim. O hamburgeri yedikten sonra dedim ki wow çok güzel bir hamburger. Ben de bundan üretmeliyim, ben de yapmalıyım. O yüzden gastronomi bölümüne geldim dedi. Herkes alkışladı falan arkadaş yani. Böyle <laughs> Bayağı güzel bir ortam oldu. Ee, dönem bitti. Arkadaştan bir daha <laughs> haber alamadık. Gelmedi bir daha hiç okula. Uğramadı.
Hamburgeri yapamamış demek ki.
Evet. Bilmiyorum artık ne yaptı.
Bu konuda bizim bölümde de klasik olarak hocalarımız bize de sordu. Hani neden radyo ve televizyonu tercih ettiniz diye. Ee, be- benim cevabım da şu olmuştu. Benim aslında bu bölümle hiçbir alakam yok. <laughs> Benim aslında radyo televizyona karşı bir ilgim yok. Ben aşçı olmak istiyorum demiştim. Ee, hani puanım buraya tuttu. Ya böyle aslında çok e, boş bir şekilde işte vakit geçirmek için geldim falan diye aslında biraz da küstahça yanıtlar vermiştim. Hani ben aşçı olmak istiyorum diye.
Ama
İşte konu aşçılığa yine geldi yani.
bence daha güzel olmuş. Çünkü sen de farklı bir alandan aşçılığa geldin. Yani iki farklı alanı birleştirmişsin. Seninki de bence gayet güzel.
Buraya ben bayağı bir sulamışım.
Bu arada ben galiba e, ilerleyen bölümlerde senden <laughs> devralacağım burayı. Öyle gözüküyor.
<laughs> Ee,
Aşağıya arkadaşlar lütfen belirtin. Sunuculukta kimi görmek istiyorsunuz? Halise'yim benim.
e, arkadaşlar cevabınız ne olursa olsun sonucu değişmeyecek. <laughs> E, Yani %100'ünüz Samet'i seçse bile <laughs> hala ben sonucuyum.
İşin esprisi tabii arkadaşlar bu da. Halise gerçekten çok emek veriyor.
Tabii e, sen de bir sen de bir puan falan istemeden teşekkür ederim.
Ona ben şahidim. Tebrik ediyorum.
Bir puan falan istemeden e, rolleri değişeceksek ben de gastronomiye gideceksem <laughs> olur değişelim. Hatta direkt dördüncü sınıftan. <laughs> Güzel olacak arkadaşlar.
İstersen seni şu tarafa alalım. Seni ocakta ben baş başa bırakayım Halise.
Tamam.
Ben burada biraz portakallarla oyalanayım. Ne diyorsun Halise?
Evet, e, ben yumuşamış ve e, bilenler bilir ben ocağın başına ilk defa geçtim.
Yumuşamış mı havuçlar?
<laughs>
Türk mutfağında en çok beğendiğiniz yemek nedir?
Ben mi cevap vereyim önce?
Evet, önce sen başla. Ben o sürede biraz düşüneceğim.
<laughs> Düşün bakalım. Ben kesinlikle buna zeytinyağlı yaprak sarma demek istiyorum. Çünkü ben e, yabancılarda böyle bir şey yok bu arada.
Hmm.
Onlar genelde e, asmaları e, üzümlerini alıp şarap yapmak için kullanıyorlar.
Hı hı.
Yapraklarını kullanmıyorlar.
Evet.
Bizde var bunu değerlendirmek. Aslında bu da baktığımız zaman bir sıfır atık.
Doğru, evet haklısın ve çok da güzel bir e, yemek ama en sevdiğim yemek kısmına ben koymazdım. Yani evet çok lezzetli yani hiçbir şey değişmem falan ama evet evet yapımı çok zahmetli.
Yapımı da çok zahmetli çünkü sürekli yapılabilen bir şey değil.
Ee, ama ben bu soruya sanırım net bir cevap veremeyeceğim ya. Çok güzel koktu arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
Sulu mu olacak yoksa daha susuz mu?
Aslında e, çok sulu olmasına gerek yok ama siz sulu seviyorsanız sulu da yapabiliriz Halise Hanım.
Hı hı. Bence susuz olsun.
Tamam çok az daha ekleyeyim.
Ben susuz seviyorum.
Bunu altını e, kaynamaya başlayınca kısacağız.
Tamam.
Şu anda açık olabilir. Güzelce karıştırıp kapağını kapatabiliriz.
Peki kereviz yaprağı nasıl bir tat veriyor buna?
Aroma veriyor. Kerevizin aromasını arttırıyor. Aynı zamanda çok besin değeri de yüksek.
Hmm.
Mesela bunu kereviz yapraklarını e, kemik suyu çorbası yapacağın zaman da bunu kullanabilirsin.
Arkadaşlar ben ocağın başında çok fazla duramadım. <laughs> Alışkın olmadığım için. <laughs> Hemen tekrar yer değiştirdik. E, limonu ekliyoruz sanırım içine.
Evet limon ekleyeceğiz. Tuz ve şeker ekleyeceğiz. Daha sonrasında e, şeye bekleyeceğiz.
Hı hı.
Pişmesini bekleyeceğiz.
Bir limonun suyunu sıktık değil mi?
Evet.
Zaten malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Biraz da biraz da şeker ekliyoruz.
Şu kaşığı alabilir miyim ben senden Halise? Çok az bir şeker ekleyeceğiz. Hani sadece bu e, şeyini kırmak için, acılığını kırmak için. Biraz da tuz ekleyeceğiz.
Sonra hı hı.
Tüm yemeklerde olmazsa olmaz.
En sevdiğim. <laughs>
Son kez karıştırıyorum.
Karabiber eklemiyor muyuz?
Bence eklemeyelim. Rengi çünkü tüm hepsinin açık.
Tamam. Hı hı.
Karabiber hoş durmaz içinde.
Evet.
Gayet güzel gözüküyor.
Tamamdır. Şimdi ben olsam burada bıçağın keskin yüzünü <laughs> sürte sürte o maydanozları dökmüştüm.
Evet. Maydanozları ekledikten sonra bir yaklaşık 2 dakika kadar falan pişirsek daha iyi olur.
Hı hı. 2 dakika, 2 dakikada böyle pişiriyoruz.
Aynen.
Ondan sonra sunum yapıyoruz.
Bence yeterli. Doldurmayalım tabağımızı.
Değil mi? Sonra arkadaşlar bitiriyor bazıları.
Evet. Çok güzel de duman çıkıyor. Sanırım bunun da üstünü süsleyeceğiz.
Evet üstüne koyacağız onu da.
Şu daha güzel gözüküyor.
Sen yap son dokunuş hadise.
Tamam. Şöyle ekleyeyim. <laughs> Çok çok bu kadardı.
Evet bu kadar. Katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum Hadise.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Biraz yordu beni o son dokunuş yapmak ama.
Evet çok yoruldun farkındayım.
Evet tadalım mı?
Buyur lütfen önce sen başla.
Sence hangisini almalıyım? Kereviz, ayva, patates, havuç.
Bence önce kerevize bakalım çünkü bu kereviz yemeği.
Tamam. Çok da sıcak gözüküyor arkadaşlar.
Yanmayalım. Nasıl olmuş?
Biraz yandım. <laughs> Biraz sıcak olmuş öncelikle. Evet tuz geldi. <laughs> Hemen biraz da tuzlayalım. Şöyle patatesi. Hmm, işte şimdi.
<laughs> O son dokunuş.
Şimdi çok güzel. Hı hı. Evet ben bu tarifi uygularım.
İşin rengi değişti artık.
<laughs> Evet bol tuzlu bir şekilde uygularım. Evet gerçekten tuz çok değiştirdi. Şu an sevdim biliyor musun yemeği? Güzel oldu arkadaşlar. Bence e, tuzu da kendi damak tadınıza göre eklerseniz sizin, sizin de çok seveceğiniz ve Hı hı.
Ya tabii portakal suyunu da aynı şekilde mesela bir miktar arttırabilirsiniz. Bir portakal yerine iki portakal da yapabilirsiniz. Tamamen damak tadında kalmış bir şey.
Peki portakal dilimleri koysaydık nasıl olurdu?
Ya bu da tamamen e, kişisel tercihe bağlı. İkisini de değerlendirebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü onu koyduğumuz zaman o da suyunu salacak yine.
Evet.
Aynı lezzeti verir.
Ben daha sonra bunu biraz böyle portakal kabuklarıyla falan da denemek istiyorum. Ee, yani bugünlük tarifimiz bu kadardı. Geldiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, denemek isteyen herkese afiyet olsun.
Katkılarından dolayı.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.